Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bu akvaryumu görmeyeli çok uzun süre olmuştu. En son büyük ihtimalle melek vloglarında görmüştünüz. Gene tekrar bir melek vloguyla başlıyoruz bu akvaryuma. Peru altumları ben buraya koydum. altı tane Peru altumu. Hatırlayanlar çok iyi bilir. Burada melekler aşırı keyifli oluyor. Ve çok güzel eş tutup üremeye başlıyorlardı. Büyük ihtimalle aynı şey tekrar olmaya başladı. Şu ikisi burada köşede takılıyor. Eş tuttular büyük ihtimalle. Zaten görüntüde bir dişi bir erkek. Geri kalan dördü buraya geçmiş. Beklediğimden hızlı oldu bu iş. Geçen gün videoda demiştim, eğer bunlar üremeye başlarsa bunları bir tekrardan üreme, üretmeyi deneriz. Bir küp falan koyarım. Küpler, küpün üzerine yumurtlayınca bunun yumurtaları aşağı indiririz. altı tane Peru altumumuz var burada. Phoenix Tetra var iki tane. beş tane kırmızı burun. Kardinal bir tane mi kalmış? Aslında burada şeyler vardı ama onlar olmadı mesela. Her balık her yerde olmuyor. Toprak yiyenler vardı. Geopokuslar vardı. beş tane getirmiştim. Onlar zaman içinde burada ölmüşler. Dediğim gibi her balık her yerde olmuyor. Bu akvaryumda melekler çok seviyor. Bak bak hareketlere bak. İkisi orayı tutmuş. Bak şimdi şu karşılaşma nasıl olacak bakalım. Evet. Beklediğim hareket. Diğerini kovalamaya çalışıyor. Vallahi yaklaşık bir yıldır fazla, bir yıldan fazla burada melek yoktu. Şimdi meleği koyduk. Sanki hiçbir şey olmamış gibi eski düzen devam etti. Burgulu sazlar da coşmuş, almış başını gitmiş. Bunların birazını hobihaneye indireceğim zaten. Ama meleklerin bu şekilde keyifli olması, bir de böyle özel bir türü şu anda buraya koyup burada eş tutmaları gerçekten muazzam. Artık bu akvaryum tescillendi yani. Melek üretimi için birebir. Belki bir gün Peru altumdan sonra direkt altun koyarız ama altunlar zaten bu akvaryum kadar oluyorlar. Bakalım o günler gelecek mi göreceğiz. Evet, bugün bunları bir göstereyim sizlere. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.